Tekrar merhaba. Bugün biraz kişinin yalnızlık duygularından söz etmek istiyorum. Yalnızlık duygusu nedir, nasıl olur, nasıl ortaya çıkar? Tabii ki her zaman olduğu gibi bunlar sadece benim görüşlerim, benim düşüncelerim, herhangi bir bilimsel dayanağı yok. Bilimsel olarak incelenebilir. Söylediklerimin bir kısmının gerçek olmadığı da ortaya çıkabilir. Bu çok önemli değil. Ben fikrimi paylaşıyorum. Sizlere yeni bakış açıları kazandırmak için gayret ediyorum. Sizler kendi fikirlerinizle benimkileri birleştirerek yepyeni bakış açıları yaratabilirsiniz. Bilim adamları da bu yeni bakış açılarına göre hayata bir daha bakarlar. Böyle düşünüyorum. Böyle olması da uygun geliyor bana. Dolayısıyla aman da çok bir şey söyledim, bunu mutlaka alın, birebir hayatınıza katın. Bu en doğru söylemdir. Benim bu söylemim dışında herhangi bir şey yapılmaz gibi algılamayın lütfen söylediklerimi. Ben burada sadece yalnızlıktan kendimin ne anladığını söyleyeceğim. Ondan söz edeceğim. Sizler de kendinizin ne anladığını birleştirerek hayatınızda dönüşümler, değişimler yaratabilirsiniz diye umut ediyorum. Bence insan sosyal bir kişiliğe sahip bir varlıktır. Tek başına bir dağın tepesinde, bir kulübede, bir gölün başında bir süre kalma ihtiyacı olabilir. Bu süre epeyce uzun olabilir. Yine de tamamıyla tek başına yaşamak üzere programlanmış bir varlık değildir bence insan. İnsanlar çevrenin içinde diğer insanlarla bir arada, diğer varlıklarla bir arada keyif içinde sosyalleşerek yaşayan ve bundan mutluluk duyan, bundan gelişebilen varlıklar bence. Birçok çeşitli sebeple insanlar sosyalleşemez hale gelebiliyorlar. Bunların en başında anneyle olan bağın kopukluğu geliyor bence. Bağ kopukluğu, daha önce perikardiyum meridyeni ile ilgili bir paylaşımda bulunmuştum. Orada sözünü ettiğim gibi doğum anında annenin ya da çocuğun geçireceği ağır ölüm tehlikesiyle ortaya çıkabileceği gibi sezeryen doğumlarda anneyle çocuğun arasında oksitosin salgısının magenta renkli ışık enerjisini sarıp sarmalayarak bir küre içinde birleştirmesinin eksikliğinden de olabilir. 0-2,5 yaş arasındayken annenin çok haklı sebeplere dayanarak da olsa çocuktan 15 günden daha fazla süre ayrı kalmasının sonucunda erken dönem yönelim kesintisi sebebiyle ortaya çıkabilir.
Atalardan devralınmış bazı tamamlanmamış derslerin kendi ruh yarasına uygunluğu nedeniyle o çocukta rezone olarak açığa çıkması sonucu annenin çocuğa ayrı davranıyormuş gibi hareketler ortaya koyması, kardeşinden ayırıyormuş gibi davranması sonucu ortaya çıkabilir. Ve çocuğun algısında kendi ruhsal yaraları sonucunda annem beni sevmiyor duygusu, düşüncesi yaratacak birçok başka şeyden ortaya çıkabilir. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çocuğunu sevmeyen anne olmaz. Annesinin sevgisini kendi yorumuna göre değerlendirip onu alamadığına inanan çocuk olur. Çocuğunu sevmeyen anne olmaz. Fakat daha önce şu ya da bu sebeple duyguları donduğu için bu sevgisini çocuğuna aktaramayan anne olur. Bunların hepsi çocuklarda hayatla bağın kopmasına sebep olabilecek unsurlardır. Eğer annem bile beni sevmiyorsa, eğer annem bile benimle tam bir bağ kuramıyorsa, eğer ben bile annemi sevemiyorsam, eğer ben annemle bile tam bir bağ kuramıyorsam ile başlayan ve sonu genellikle demek ki kimse beni sevmez ya da ben kimseyle bağ kuramamla tamamlanan tümceler ortaya çıkar çocukta. Ta küçük yaştan başlar, bunları çoktan aştığını zannettiği zamanlarda bile bilinç altında bu çalışma devam eder ve çocuğun hayatla bağının kopuk olmasını sağlar. Çünkü anne hayattır, anneyle bağ kopuksa hayatla da bağ kopuk olur. Bu durum çocuğun hayatında kendisini çok çeşitli biçimlerde ortaya koyabilir. İnsanlarla ilişki kuramamak, sosyalleşememek, agorafobi, sosyalleştiği zamanlarda aşırı derecede diktatörcesine yönetmeye çalışmak, sosyalleştiği zamanlarda aşırı derecede korumacı olmak, bağımlılıklara kaçmak. Bunlar bizim anladığımız anlamda alkoldü, sigaraydı, uyuşturucuydu, seksti, kumardı olabileceği gibi okumaydı, spordu, danstı gibi annelerin bravo aslan oğlum, aslan kızım, süpersin sen diye alkış tuttuğu, oysa çocuğun hayattan kopmasına aracı olan başka unsurlara da yönelmesine sebep olacak durumlar ortaya çıkabilir.
Yaratıcı kaynak bizi münzevi olalım diye yaratmadı bence. Eğer öyle yaratsaydı biz önce kolonileşmek, sonra şehirleşmek gibi bir unsuru asla bir araya getiremez, birbirinden bağımsız uzak yerlerde yaşardık. Aileyi hayatımızın merkezine koymazdık. Aile en önemli duruma gelmezdi. Madem ki aile hayatımızın merkezinde, madem ki en önemli şey, madem ki köy boyutunda bile olsa bir arada yaşamak istiyoruz. Demek ki ana programımız münzevilikten, tek başınalıktan yana değil. Yani bizim özümüz yalnız kalmayı süreli olarak istese bile uzun vadede hep tek başımıza olmak istemiyoruz. Bazı insanlarda bu tek başına kalma hali ile yalnızlık birbirinden ayırt edilemeyen durumlar halinde oluyor. Tek başınalık bir süre içindir, kişinin seçimiyle ilgilidir. Mesela tek başına tatile gider, 10 gün orada kalır, kimseyle görüşmek istemez, oradaki insanlarla bile sosyalleşmez ve sonra dinlendikten sonra geri gelir, hayatına devam eder. Yalnızlıksa yanında onunla birlikte tatile gelecek kimse bulamadığı için çaresizlik içinde bunu yapmaktır. Gittiği yerde kimseyle bağlantı kurmak istese de kuramamaktır. Bu duyguda kalan kişi, kendisini gerçekten yalnız hisseden, diğerleriyle bir arada olmak istese bile buna bir türlü ortam yaratamayan, sağlayamayan, hayatla bağı kopuk olan kişi aynı zamanda kendisini ayağından yere zincirlenmiş gibi hissedecek, gitmek istediği yere gitmekte zorlanacak ve belki bu yüzden yine hayatı ya da diğerlerini suçlayacaktır. Ben her zaman çok sık olarak tekrarlarım. Dışarıda hiçbir şey var. Olan her şey bizim kendi içimizde oluyor ve biz bunun dışarıdaki yansımalarını sadece izliyoruz. Eğer dışarıda olan bu yalnızlık haline kızgınlığımız varsa, bu bizim kendi içimize dönüp bakmamız, bu yalnızlığı yaratan asıl inanç kalıbını bulmamız ve dönüştürmemiz için bir şans olabilir. Bu şansı kendimize vermekten kaçınmamak, toplumun içinde barışı daha kolay, daha hızlı ve daha herkesin hayrına olacak şekilde kurma yönünde bizleri yönlendirecektir.
Yalnızlığa %100 evet. Yalnız kalmaya ve yalnız bırakılmaya izinliyim ve ben kolayca sosyalleşmeyi seçiyorum. Yalnızlıkla tek başınalığı karıştırmaya %100 evet. Yalnızlıkla tek başınalığı birbirinden ayıramamaya izinliyim. Ve ben gerektiğinde tek başına kalırsam da yalnızlığı sosyal alanda yeniden düzenleyerek hayatımda dönüştürmeyi seçiyorum. Görüşmek üzere.